Merhaba arkadaşlar, Nefrelius ben. Serverımız olan Alcoruo'da bulunan kelle sallandırma sisteminden bahsedeceğim. Kelle sallandırma sistemi tamamen şan şöhret işidir. Herhangi bir kazancı olmaz. Sadece rakibinizi küçük düşürmek, kendinizi yüceltmek için kullanabileceğiniz bir sistemdir. Görsel olarak eklenti yapılmış eğlence sistemidir diyebiliriz. E şimdi tabii ki bize bir sallandırmak istediğimiz oyuncunun kellesi lazım ve bunu sallandıracak bir tane kazık lazım. Kelle sallandırma kazığı Carpenter menüde diğer eşyalar kısmında Head Post Spike olarak görünmekte. Bunu yapmak için gereksinim eşyaları bu şekilde görebilirsiniz. Bunları temin ettikten sonra bu eşyayı yapabilirsiniz. Biz tabii ki de özel güçlerimize başvurarak bunu elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi çantadayken kaza geçirmek istediğiniz oyuncunun kafasına seçiniz diyor. Bunun hani orada yapamazsın, burada yapamazsın gibi bir sorgusu yok. Tamamen yapabiliyoruz. Burada bir oyuncumuz var. Bunu öldürüp cesedini kestiğimiz zaman kafasını alabiliyoruz. Biz şöyle yapalım. Hemen bir kafa alıp bunu onun kafası yapalım. Videoda oyuncu öldürmekle uğraşmayalım. Evet, ikincinin kafası oldu bu. Şimdi ikinciye biraz fame verelim. Çünkü kellesini sallandırmaya değecek birisi mi değil mi? Önce bir deneyelim bakalım. Sallandırabiliyor muyuz? Şöyle tıkladık. Evet, ünlü değilmiş yani. Şöyle biraz onu ünlü biri yapalım yani. Şöyle ikinci Britain bölgesinde tanınan, sevinen bir abimiz olsun ki bunun kellesini sallayınca biz de böyle oh diyelim yani. Şöyle bir geçirelim bunu. Evet, Nefrelius isimli oyuncu ikinci isimli oyuncunun kellesini Britain Fields bölgesinde kaza geçirdi dedi. Gördüğünüz gibi kafa burada. Burada isim sansürlenmiş şekilde kafası olduğunu görüyoruz. Ses efektleri falan da var tabii ki. Şöyle açtığımız zaman. Evet. Yani kellesi sallananın belli bir miktar ünü yani fame'i düşer. Kelleyi sallandıranın belli bir miktar fame artar. Sallandırılmış kelle burada bir miktar varlığını korur. Ondan sonrasında vakti geldiğinde de bu şekilde yok olur gider. Sistem bu şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Şimdiden hepinize iyi oyunlar diliyorum.